Gün ve tarihten merhaba. 8 Şubat'ı konuşacağız. 8 Şubat'ın en önemli olaylarından birisi 4. Murat Han'ın 1640 yılında vefatıdır. 4. Murat Han tarihimizde belki de yanlış tanınan padişahlardan birisi olarak vasıflandırabiliriz. Değişik bir kişilik, değişik bir yaşam süresi ve padişahlık süresi geçirmiştir. 11 yaşında padişah oldu. Padişah olduğu zaman Osmanlı askerlerinin, Yeniçerilerin en azgın dönemi idi. Yapmadıkları eşkıyalık kalmıyordu. Bir cunta fabrikası haline gelmişti Yeniçeriler. Muhterem izleyiciler, bu vesileyle Yeniçeriler hakkında çok afaki, yüzeysel bilgiler vermek istiyorum. 1. Murat Han devrinde kurulmuş, hatta Orhan Bey zamanında temelleri atılmış olan bu ocak, gidilip fethedilen yerlerdeki Hristiyan tebaanın çocuklarının alınarak yetiştirilmesi ile kurulmuş olan bir Yeniçeri, bir ocaktır, asker ocağıdır. Bu çocuklar önce İslam terbiyesiyle yetiştiriliyor, gerekli şeyler öğretiliyor, arkasından da ailelerin yanına vererek bu çocukları bunların İslam aile terbiyesi alması sağlanıyordu. Belli bir yaşa ve belli bir olgunluğa gelenlerin de asker ocağına alınarak artık devamlı askerlik yaptırılmak suretiyle Yeniçerilik ocağı bu şekilde teşekkül ettiriliyordu.
Yeniçeriler baştan hem aile terbiyesi, hem İslam terbiyesi, hem de güzel bir öğrenim gördükten sonra asker oldukları için son derece hakka riayetkar, merhametli, İslam'a uygun ve yaşantısı itibariyle de hiçbir taşkınlık yapmayan, terbiyesizlik yapmayan gayet olgun bir ocak halindeydi. Yeniçerilere bakan birçok ilin veya birçok kalenin ahalisi onlara teslim olmayı kendi arzularıyla istiyorlar ve o kale o şekilde fethediliyordu. Trakya'daki fetihler böyle başlamıştı. Ta ki Fatih Sultan Mehmet Han'ın Anadolu seferine kadar bu böyle devam etti. Anadolu'da Karaman üzerine yapmış olduğu seferde Yeniçerilerin bazı taşkınlıkları görüldü. Zamanla bu taşkınlıklar gelen padişahın otoritesi paralelinde ya azalıyor veyahut da artıyordu. Yavuz Selim Han döneminde padişahın otağına kurşun sıkacak kadar da gemi azıya almış ama onun demir yumruğu karşısında da sinmek zorunda kalmıştı Yeniçeriler. Yeniçeriler 2. Selim Han'dan itibaren de devamlı ivme kazanan bir alçalma safhasında da bozulmaya başlamış. 2. Osman Han'ı yani Genç Osman'ı şehit edecek kadar gözleri dönmüş. Bütün Osmanlı yurdunda onların terörü hissedilmiş. Daha sonra da padişah katleden ocak olmaları itibariyle de tepkileri üzerine çekmiş, halkın da husumetini kazanmış olan bir ocaktı. İkinci Osman Han'dan sonra Yeniçeriler belli bir müddet ortalığa bile çıkamamışlardı. Çünkü görüldükleri yerde halk tarafından linç ediliyorlar veyahut da Anadolu'da isyan eden bir takım paşalar Genç Osman'ın intikamını almak için Yeniçerileri katlediyorlardı. Bu şekilde gelen Yeniçeriler 4. Murat Han'ın 11 yaşında tahta oturması ile meydanı boş buldular. Sultan hanımlar ve paşalar eliyle Osmanlı idare edilirken Yeniçeri ağalarının da söz sahibi olduğunu, Osmanlı'yı istedikleri gibi sultan hanımların bir kısmıyla da işbirliği yaparak çekip çevirmeye başladıklarını görüyoruz.
Yeni padişah 11 yaşını henüz geçmiş, bazen hesap sormaya kalkışsa, bu iş ne oldu, şu işi nasıl yaptınız diye sormaya kalkışsa, Sultan hanımlar, aslanım sen keyfine bak, görmüyor musun sadrazamlar ne güzel olayı idare ediyorlar, sen yiyip içmeyip zevkine bak diyerek onu Osmanlı'nın devlet işlerinden geri çekerek istedikleri gibi at oynatıyorlardı. O dereceye gelmişlerdi ki muhterem izleyicilerim, Yeniçerilerin artık bıyığını balta kesmez olmuştu. Halk illallah demişti. Soyguna başlamışlardı resmen. Rüşvetsiz hiçbir işin dönmediği görülüyordu. Adam kayırmacılık, rüşvet, soygunculuk, hatta ve hatta sokak ortasında zina eder duruma gelmişlerdi. Gayrimeşru bir şekilde, gayri tabii bir şekilde zina eder duruma gelmişlerdi. Sultanahmet Meydanı'na salıncaklar kuruyorlar. Şehirde buldukları veya tespit ettikleri zengin insanları silah zoruyla bu salıncaklara bindiriyorlar. Silahı gırtlaklarına dayayarak nerede ne servetler varsa söyletiyorlar ki salıncak bu demekti. Soygun demekti. İnsanları soyuyorlar. Yerini söylemeyen, parasını vermeyeni de bir güzel dövüyorlar. Arkasından da kötek parası adı altında bu dövdükleri zahmetin karşılığını yine ondan tahsil ediyorlardı. Bu kadar kokuşmuştu askerlik, bu kadar kokuşmuştu Yeniçeriler. Ve 4. Murat işte bu ortamda 19 yaşına geldiğinde neyin ne olduğunu anlar duruma gelmişti. Hemen az önce Osmanlı tokadı lafının da menşeini teşkil eden bir olay yaşandı. 19 yaşına henüz gelmemişti 4. Murat. O da Yeniçeriler ayaklandılar, yeni paralar istiyorlar, yeni imkanlar istiyorlar, yeni soygunlara efendim fırsat verilmesini istiyorlardı. Halbuki Sadrazam Hafız Paşa bunları dizginlemeye çalışıyor. Bu bozgunculuğu, bu soygunculuğu önlemeye çalışıyordu. Hafız Paşa'yı istemezlik diye isyan ettiler. Kazan kaldırdılar. Padişahın dairesinin dibine kadar gelip Hafız Paşa'yı istiyoruz, kelle istiyoruz diye efendim nara atmaya başladılar.
Padişah kapıyı açıp bire ne istersiniz dediklerinde Hafız Paşa'yı isteriz, kellesini isteriz dediler. Hafız Paşa padişahın yanındaydı. Onu vermek istemedi çünkü çok seviyordu. Çok sevilen bir insandı. Hafız Paşa dedi ki padişahım beni verin de şu azgınların daha ileriye gitmesini önleyelim. Yoksa bunların efendim istekleri yerine getirilmezse daha beter şeyler isterler. Çaresizdi 4. Murat. Hafız Paşa'yı onlara verdi ama Hafız Paşa yanına gelen ilk Yeniçeriye öyle bir tokat indirdi ki adam sessiz soluksuz yere düştü ve o anda can verdi. İşte bu tokattan dolayı da Osmanlı tokatı diye o vuruş şekli meşhur olmuş. Hafız Paşa tokadı veya Osmanlı tokadı diye de günümüze kadar hala bu tokat söylenir durumdadır. Hafız Paşa'dan sonra Topal Recep Paşa'yı sadrazam yaptı Yeniçeriler. Çünkü Topal Recep Paşa da aslında o azgınların reisi, çete reisi durumundaydı. Padişaha karşı iki yüzlü davranıyor, padişahtan yanaymış gibi, onlara karşıymış gibi duruyor. Ama onların yanına gittiğinde türlü dümenler çevirerek padişahtan ve saraydan istediklerini almaya gayret ediyor, alıyordu ama el altından da padişahın yanındaymış gibi gözüküyordu. 19 yaşını geçen padişah bir gün anladı ki bu efendim Topal Recep Paşa'dır bu işin başı. Bir gün Topal Recep Paşa padişah tarafından saraya çağrılır. O gelirken yanında zorbalardan da bir muhafız takımı getirirdi Topal Recep Paşa. Elbette padişahın huzuruna girerken o muhafızları kapıda bırakmak durumundaydı. Ve içeri geldiğinde Topal Recep Paşa, "Gel Beru Topal zorbabaşı" diye padişah gürledi. Artık otoritesini olaylara koyma zamanı gelmiş idi. Hemen cellatlar koşarak "Vurun şunun kellesini" denildiği anda Hafız Paşa'nın kellesi bir tarafa, gövdesi bir tarafa düşüverdi. Kapıda bekleyen zorba muhafızların önüne bu atıldığında artık yapacak bir şeyler yoktu. Efendileri zaten öldürülmüştü. Çil yavrusu gibi dağıldılar. Ondan sonra çorap söküğü gibi 4. Murat önüne gelen olayları çözmeye başladı. Halkın arasına karışıyor, halkın teveccühünü kazanıyor, onların aklındaki fikirlerindekileri öğreniyor. Gerek tebdili kıyafetle, gerek padişah olarak halkın içine giriyordu. Ve bir gün yine ayaklandılar. Bu sefer daha azgın ve daha değişik şeyler istiyorlardı. Kelleleri sıralamışlardı. Şunları, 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 şunları isterik.
Yine alacaklarını zannediyorlardı. Halbuki padişah olayı hazırlamış, bir ayak divanı kurmak suretiyle de saray burnundaki Sinan Paşa Köşkü'ne kadar köşkünde bir ayak divanı hazırlatmış. Saray burnunda bir köşk var idi o zaman. Burada ayak divanı hazırlatmış. Bu ayak divanına halkın her kesiminden temsilciler çağırmıştı. İlmiye sınıfından alimleri, esnaftan bir takım iş adamlarını, esnafı çağırmış. Öğrencileri çağırmış. Askeriyeden, seyfiyeden, elebaşlarından, elbette zorba olmayanlardan, elbette işi anlayanlardan, onlardan seçerek oraya temsilciler çağırmıştı. Ayak divanında bir hitabede bulundu onlara. Öyle bir hitabe idi ki gönülleri yaktı. Eski Osmanlı sultanlarından örnekler vererek, Yavuz'dan, Fatih'ten, Kanuni'den, fetihlerden örnekler vererek, askerin o zamanki ahlakından örnekler vererek herkesi ağlatmaya başladı. Ve arkasından ayet-i kerimeyi okudu. Atiullaha ve atiur Rasul ve ulul emri minküm. Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin ve ulul emre itaat edin ayeti kerimesini herkese okuduktan sonra dedi ki siz nasıl insanlarsınız? Burada Allah'a itaatten söz ediliyor. Peygambere itaatten söz ediliyor. Bunlar farzdır. Bana da, çünkü ben de halife-i Müslüminim. İçinizden birisiyim. Sizi yönetiyorum. Bana da itaat etmeniz Allah'a itaat kadar farzdır. Peygambere itaat kadar farzdır. Durum böyleyken ikide bir askerlerin ayaklanması, zorbaların ayaklanmasıyla gayrimeşru işler yapıyorsunuz. Yapılmasına ön ayak oluyorsunuz. Sizler temsilcilersiniz. Nasıl insanlarsınız? Allah'a nasıl hesap vereceksiniz? Bana itaat etmiyorsunuz. Bütün temsilciler, halk temsilcileri sırayla kalkarak aslında kendilerinin bunu istemediğini, bir takım zorbaların bunu yaptığını, kendilerinin ayete uymak istediklerini uzun uzun onlardan söz alarak kendilerine itiraf ettirdikten sonra Kur'an-ı Kerim'i ortaya koyarak el basın bakın buraya, yemin edin. Bundan sonra aranıza girecek olan bozguncuları bana haber vereceksiniz. Bozguncuları aranızda yaşatmayacaksınız diyerek onlardan tek tek söz almak suretiyle şu anda da bozguncuların elebaşı kimler bana hemen bildirin demek suretiyle bozguncuların elebaşlarının isimlerini tek tek kaydettikten sonra onları hemen adamları vasıtasıyla buldurup Tek tek avlamaya başlayınca Sultanahmet Meydanı'ndaki askerler çil yavrusu gibi dağılarak ondan sonra demir yumruğun altında ezilmek suretiyle, hizaya gelmek suretiyle 4. Murad'ın 19 yaşından sonra ikinci safhasına geçmiş olduğunu ve büyük fetihlere ve Osmanlı'nın eski azametine bu şekilde kavuşulmuş olduğunu görüyoruz. Ve bugün 8 Şubat 1640 yılında Nikris hastalığı, ki Osmanlı sülalesine mahsus bir kalıtım yoluyla geçen hastalıktır. Eklem iltihabı gibi bir şeydir. Nikris hastalığı sebebiyle çare bulunamadığından kendisi genç yaşında hayata veda etmiş. 1640 yılında 8 Şubat'ta 4. Murat Han'ın vefatı dolayısıyla da onu kısaca bu şekilde tanımaya çalıştık. Süremiz burada sona erdi efendim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bereketle kalın.